Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlere yine çok kolay ve çok güzel bir modelle karşınızdayım. Bu şekilde pembe ve beyaz iplerim var. Bu örgü modelini sizlere 3,5 numara şişle anlatacağım. Ama 3 numarayla görüntüsü nasıl onu da sizlere göstereceğim videonun sonunda. Modelimiz çift veya tek sayıyla başlayabilir. Ben size model anlatımı için 15 ilmeğimi şişime attım. Bu örgü modelini önce lastik yapıp daha sonra başlarsanız alt kısmındaki kırılmaları önlemiş olursunuz. Hemen başlıyoruz. Örgümüzün ilk yüzünde lastik ördükten sonra bir sıra düz örgü yapıyoruz. Bu şekilde önden düz örüyoruz. Sondaki ilmeği ben örmeden şişime takıp arka yüzde öreceğim. Kenarları daha güzel dursun diye. Evet, son ilmeğimi şişime taktım örmeden. Örgümüzün arka yüzünde bütün ilmeklerimizi ters öreceğiz. Örmediğim kenar ilmeğini de burada örerek ilerliyoruz. Ön yüzde artık modelimizi kuracağız. Son ilmeği yine örmeden şişime taktım. Burada renklerinizi seçerken ana renginiz beyaz olursa, diğer renkte birazcık daha koyu olursa örnek modeliniz daha güzel kendini gösterir. Bunu da söylemek istiyorum. Şimdi diğer rengim olan pembeye geçiyoruz. Oldukça kolay bir model gerçekten. Şimdi bu örmediğim kenar ilmeğini ilk başta örüyorum. Siz burada bağlayabilirsiniz pembe ipinizi. Ben model anlatımı yaptığım için bağlamayacağım şimdi. Evet. Şimdi bir tanesini ördük. İkinci beyaz ilmeği örmeden sağ şişime aktardım. Diğer beyaz ilmeğimi örüyorum. Bir örüp bir örmeden şişime aktarıyorum. Pembeyi ördüm. Bir tane örmeden aktardım. Bu sıramız bu şekilde.
İpimi ön tarafa alıyorum. Kenar ilmeğimi şimdi öreceğim pembe ile. Çünkü bir tane beyaz örmediğim için en son ilmeğimi örüyorum. İpim yine ön tarafta. Örmediğim beyazı yine örmeden aktardım. Yine ipim ön tarafta bakın. Haroşa şeklinde tutuyorum. Yine beyazları örmeden şişime aktarıyorum. Sadece pembeleri örüyorum. Bakın arka sırada da bu şekilde. En son kenar ilmeğimi örmüyorum burada. Evet, bu şekilde sıramızı tamamladık gördüğünüz gibi. Şimdi beyaz ipimize geçiyoruz. Tekrardan burada tüm ilmeklerimizi beyaz ipimizle önden düz örüyoruz. Örmediğim ilmekler de dahil. Bütün ilmekleri bu şekilde örüyoruz. Arkadan da tüm ilmeklerimizi ters ördüğümüz zaman birinci modelimizi kurmuş oluyoruz. Kenar ilmeğini örmeden koydum. Şimdi arka yüzdeyiz. Tüm ilmeklerimizi arkada ters örüyoruz. Örgümün ön yüzüne geldim. En son kenar ilmeğimi örmedim yine. Bakın şöyle bir görüntümüz oldu. Şimdi pembe ipimize geçiyoruz. Örmediğimiz kenar ilmeğimizi örüyoruz. Modelin ikinci sırasında bu şekilde olacak. Diğer renge geçişte. İkinci ilmeğimi de pembe ile örüyorum. Daha sonra bir tane beyaz örmeden aktarıyorum sağ şişime. Bir tane pembe, bir tane örmeden aktarma. Bir pembe, bir beyaz şeklinde sıra sonuna kadar gidiyoruz. Sadece başlangıçta iki ilmeğimiz pembe oldu. Sondaki iki ilmeğimizi de pembe öreceğiz. İpimi ön tarafa aldım. Kenar ilmeğini örmeden taktım şişime. Örmediğim kenar ilmeğini de şimdi örüyorum. Pembeleri örüyoruz. Beyazları yine örmeden aktarıyoruz. Yine haroşa şeklinde ipim ön tarafta. Düz örgü olarak örüyoruz.
Şimdi örgümüzün ön yüzüne geldik. Beyaz ipimize geçiyoruz. Bakın oldukça kolay gördüğünüz gibi model ve çok şık ve çok tatlı bir örgü gerçekten. Şimdi tüm ilmeklerimizi örmediğimiz ilmekler de dahil beyaz örüyoruz. Önden düz, arkadan ters örüp ikinci modelimizi de kurmuş oluyoruz bu şekilde. Şimdi örgümüzün arka yüzünde tüm ilmeklerimizi ters örgü yapıyoruz. Evet, örgümüzün ön yüzündeyiz. Bakın gördüğünüz gibi iki sıra ördük. Çok tatlı oldu. <clears throat> Çok pardon. Şimdi yine aynı şekilde bir pembe bir beyaz, pembeleri pembe ipimize geçeceğiz. Pembeleri öreceğiz. Beyazları örmeden aktaracağız. Sıra bu şekilde. Bir sonrakinde de tekrardan iki beyaz olacak bu sefer. Sonra tekrardan bir pembe bir beyaz şeklinde ilerleyecek. Mantık hep bu şekilde. Bunu 3,5 numarayla ördüm. Birazcık daha gözenekleri büyük oldu. Kabartmaları daha güzel durdu. Şimdi 3 numarayla ördüğümü göstereceğim sizlere. Birazcık daha büyümüş haline modelin. Bunda bakın pembe beyaz ördüm. 3 numarada sanki birazcık daha küçük durdu model. Yani dediğim gibi 3,5 örerseniz sanki birazcık daha kendini gösteriyor gibi. Hemen hemen aynı. Örgünüze göre de değişebilir. Şöyle modelimizin büyümüş haline bakalım isterseniz. Şöyle kabartmalı bir örgü modeli oldu. 3 boyutlu. Çok güzel. Yeleklerinize falan çok güzel olur. Bebek yeleklerinde. Örgü modellerinize çok güzel. Gördüğünüz gibi. Arkadan görüntüsü de şu şekilde modelimizin. Dediğim gibi lastik örgüsü yaptıktan sonra yani daha iyi olur ama lastik örgüsü yapmadığınız likralı yani altı kesinlikle örgü kendini açan bir model. Ama tok duran da bir model gördüğünüz gibi. Ve çok güzel gerçekten. Benim çok hoşuma gitti. Hem çok kolay hem çok güzel. Buraya kadar geldiyseniz küçük de olsa yorumlara emoji bırakmayı unutmayın. Bu destekler benim için çok önemli. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Örgüyle kalın diyorum.